Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere önümde görmüş olduğunuz Redmi dokuz C'nin kutu içeriğini ve geri kalan tüm teknik detayını aktaracağım. Gelin isterseniz ilk baş kutu içeriğine bakalım, bizleri neler karşılıyor. Kutuyu şöyle önüme yatırıyorum. Direkt olarak üstü açılan bir yapısı var. İlk olarak bizi telefonumuz karşılıyor. Telefonumuzu şöyle yana alıyorum. Bir kutumuz daha var. Bu kutuyu kaldırdığım zaman içerisinde kullanım kılavuzumuz, garanti belgemiz ve üzerinde bir adet sim iğnemiz var. Bunları da kenara alıyorum. Bizi bir adet adaptör ve son olarak da bizi bir adet U S B tip A'dan micro U S B'ye dönüşen şarj kablomuz karşılıyor. Gelin isterseniz şimdi telefonumuzun teknik detayına ve tasarımsal özelliklerine değinelim. Materyaller kısmında plastik kullanılmış telefonumuzun boyutlarına gelecek olursak boyu yüz altmış dört nokta dokuz milimetre, eni yetmiş yedi milimetre. Tabi bu boy ve eni dokuz milimetrelik bir kalınlık destekliyor. Bu boy ölçülerindeki telefonumuzun ağırlığı ise yüz doksan altı gram. Şöyle telefonumuzun etrafını incelemek istiyorum. Yan tarafını çevirdiğim zaman bizi bir adet güç düğmesi, bir adet ses açıp kapama düğmesi, yukarı tarafı çevirdiğimde üç buçuk milimetrelik jack girişi, diğer yan tarafımızda sim girişimiz, alt tarafımızda micro U S B girişimiz, hoparlör çıkışımız yer almış. Arka tarafında üçlü bir kamera dizilimimiz var. Bunlara ek olarak parmak izi okuyucumuz var. Bu arada kamera diziliminin altına da bir adet flaşımız yerleştirilmiş. Bir de en altta bir Redmi logosunu görüyoruz. Gelin isterseniz şimdi ekran özelliklerine geçelim. Ekran özellikleri kısmında altı nokta elli üç inçlik bir ekranımız bizi karşılarken I P S panel bulunduruyor içerisinde. Bunlara ek yedi yüz yirmiye bin altı yüzde ekran çözünürlüğümüz burada mevcut. Bu da bizlere H D Plus kalitesinde görüntüler aktarıyor. Piksel yoğunluğumuz ise iki yüz altmış dokuz P P I ve altmış hertz'de ekran yenileme hızımız mevcut. Son olarak ise ekran gövde oranımız ise yüzde seksen nokta üç. Gelin isterseniz şimdi kamera özelliklerine geçelim. üç tane kameramızın olduğunu söylemiştim. Ana kameramız on üç megapiksellik ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Bu kamera ile bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. İkinci kameramız ise makro çekimler yaptığımız iki megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip lensimiz. Üçüncü kameramız ise bokeh efekti, yani derinlik algısı verdiğimiz iki megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip lensimiz. Buradan direkt öz çekim kamerasına geçmek istiyorum. beş megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Yine bu kamera kompozisyonunda bin seksen p otuz F P S videolarınızı çekebiliyorsunuz.
Redmi dokuz C şu anda elimde, ön kameradayım. bin seksen p otuz F P S videoyu çekiyorum. Mikrofonumuz da yine Redmi dokuz C üzerinden alıyor sesimi. Şu anda gördüğünüz gibi video kalitesi birazcık da yürüyorum. Sallıyorum telefonu. Görüntü kalitemiz bu şekilde.
Teknik özelliklerine geçecek olursam işlemci tarafına baktığımızda MediaTek Helio G otuz beş kullanılan telefonumuz sekiz çekirdekte ve iki nokta üç gigahertz bantlarında çalışabiliyor. Tabi bu işlemciyi grafik işlemci tarafında PowerVR G E seksen üç yirmi destekliyor. Telefonumuzun iki gigabaytlık RAM'i bulunurken otuz iki gigabaytlık da depolama alanı mevcut.
Tabi bunun yetmediği alanlarda micro S D kart desteğiyle beş yüz on iki G B'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Batarya kısmına baktığımızda beş bin miliamperlik bir batarya bizleri karşılıyor. Son olarak elimde görmüş olduğunuz turuncu rengi dışında gri ve mavi renkleri de mevcut. Ürünün geri kalan tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.